Dünyanın en ünlü boksörlerini şöyle bir saymaya kalksak, söyleyeceğimiz ilk isimlerden birisi hiç şüphesiz Mike Tyson olacaktır. Demir yumruk lakaplı ünlü boksör, kariyeri boyunca nice unutulmaz maçlara adını yazdırmıştır. Boks tarihinin en asi boksörü olarak anılan Tyson, hem ringde hem de özel hayatında sansasyonel olaylarla anılmıştır. Efsane maçları ve kazandığı nice zaferler ile dünya ağır siklet boks şampiyonu olan Tyson, pek çok maçında ise unutulmaz nakavtlarla maçlarını kazanmıştır. Bu videoda Tyson'ın boks kariyerindeki unutulmaz boks görüntülerini izleyeceğiz. Onu canlı olarak izleyenler gerçekten de çok şanslı. Demir yumruk lakabını fazlasıyla veren Tyson'ın en iyi yumruklarına başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Her gün yeni paylaştığımız videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. on numara Mike Tyson Don Halpin. Don Halpin ünlü boksör Mike Tyson'ın kariyerindeki üçüncü rakibiydi. Onlar karşılaştığı için şanslı olsa da demir yumrukların hedefinde olmaktan kurtulamadı. Tarihin en kısa süren maçlarından biri olan bu maç sadece on bir saniye sürdü. dokuz numara Mike Tyson, Michael Johnson. Mike Tyson'ın profesyonel kariyerindeki sekizinci galibiyeti ve tabii ki yine acı bir nakavt. Daha yeni olmasına rağmen efsane bir giriş yapan Tyson, deyim yerinde önüne gelen geçen herkesi süpürüyordu. Çok sert yumruklara maruz kalan rakiplerden biri de Michael Johnson oluyor ve kariyerin en kısa süren yenilgisini böylelikle tatmış oldu. sekiz numara Mike Tyson Robert Coley. Adını ilk kez en geç dünya şampiyonu olduğunda duymuştuk Tyson'ın. Bir dönem spor dünyasının en korkutucu figürlerinden birisi. Bu performanslarından dolayı tarihin gelmiş geçmiş en zengin boksörleri arasında yer aldı. Robert Coley ise boks dünyasının önemli isimlerindendi. Ancak Tyson'a kırk saniye bile sürmeden knockout olunca doğal olarak pek çok kişi şaşkınlığını gizleyemedi. yedi numara Mike Tyson Eddie Richardson. Tarihin en kısa süren maçlarından biriyle daha karşı karşıyayız. Eddie de o dönem Tyson gibi yeni boks dünyasına atılmış ve başlangıçta pek çok rakibini yenme başarısı göstermiştir. Daha sonrasında devamını getirmedi ve Mike Tyson karşısında yediği ağır yenilgiden sonra bir daha toparlanmadı. Bu maçın kafa kafaya gideceğini düşünenler sayısı çok fazlaydı. Fakat Tyson yine herkesi şaşırtmayı başarmıştı.
altı numara Mike Tyson, Steve Zouski. Mike Tyson her ne kadar yumruklarıyla acımasız bir rakip görünse de maç sonlarında her zaman rakibini kontrol etmeyi ihmal etmezdi. Kavgayı asla sahanın dışına taşımak istemezdi. Kariyerin en önemli maçlarından birine çıkan Mike Tyson, rakibini tek yumrukla yenmeyi başarıyor. Muhtemelen hiçbir boksör bu darbeyi yenmek istemezdi. beş numara Mike Tyson, Lorenzo Boyd. Lorenzo Boyd bin dokuz yüz altmış doğumlu Amerikalı eski boksör. bin dokuz yüz seksen altıda başladığı kariyerini iki bin üçte sonlandırmıştır. Mike Tyson'ın kariyerindeki yirmi dördüncü rakibiydi. Kaderi diğer yirmi iki meslektaşıyla aynı oldu. Ani bir yumrukla yere yığılan Lorenzo için o gün kötü bir gün geçirdiği çok belliydi. Mike Tyson'ın yüzüne vurmak için yaptığı taktik ise onun aslında ne kadar zeki olduğunu da gösteriyordu. dört numara Mike Tyson, Larry Holmes. Yine tarihe geçen ve bir o kadar konuşulan maçlardan biri. Larry Holmes dev cüssesiyle rakiplerini korkutan bir isimdi. Fakat ani yumruklar karşısında o da çaresiz kaldı ve yere düştü. Bir iki defa toparlanmasına karşı ayağa kalkmayı başarsa da bu çok uzun sürmedi. Muhammed Ali boks hayatı boyunca nakavt edebilmiş iki boksörden biri olan Larry, pek çok otorite tarafından favori olarak gösteriliyordu. Küçüklüğünden beri Muhammed Ali hayranı olan Mike Tyson, Muhammed Ali'yi nakavt edebilen boksör olan Larry Holmes'u yenerek ondan intikam almış oldu. üç numara Mike Tyson, Michael Spinks. Bu maç Mike Tyson'ın otuz beşinci galibiyetini aldığı mücadeledir. Michael Spinks ise bin dokuz yüz yetmiş yedi Montreal Olimpiyatlarından sonra profesyonelliğe geçmiş ve beklenmedik şekilde Muhammed Ali'yi yenerek dünya ağır siklet boks şampiyonu olmuş bir isimdi. New Jersey'de yapılan bu maçta o güne kadar yenilgi görmeyen yirmi iki yaşındaki genç şampiyon Mike Tyson, Michael Spinks'e şans tanımıyor ve daha ilk roundda yere sermeyi başarıyor. iki numara Mike Tyson, Buster Mathis Junior Mike Tyson genelde hiç nakavt olmayanları yenmesiyle biliniyordu. Pek çok başarılı sporcuyu kısa sürede yenmesi olayın en ilginç yanıydı. Yaşlandığı dönemlerde sadece bir iki maç kaybeden Tyson'ın geri kalan maçlarını çoğunlukla nakavt ile kazandı. Buster Mathis da ona karşı dayanabileceği bir rakip olarak çıkarıldı. Fakat o da bir round bile dayanamadı.
bir numara Mike Tyson Francois Botha. Francois Botha beyaz Buffalo lakaplı bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu boksördür. İlk otuz beş maçını kazanan Botha daha sonra düşüşe geçiyor. Mike Tyson maçında ise bir daha toparlanmamak üzere çok ağır bir darbe alıyor. Çok kolay yenilmeyen Botha, beşinci roundda öyle bir yumruk yiyor ki sesi televizyon başında izleyen tüm seyircilere kadar geliyor. Tyson'ın ölümcül olabileceğinin en büyük kanıtı bu oluyor.